Matematik olimpiyatlarına hazırlanan 3 öğrencinin günlere göre çözdüğü soru sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Ender 2 gün boyunca ortalama kaç soru çözmüştür? Şimdi burada arkadaşlar <clears throat> Ender'e bakalım. Ender mavi renkli. Birinci gün 160 soru, ikinci gün 120 soru çözmüş. Yani toplam 280 soru çözmüş. Ortalama kaç soru çözmüştür? 280'i 2'ye böleriz. Ortalama, aritmetik ortalamayı bulabilmek için. Cevabımız buradan 140, yani D seçeneği gelir. Matematik olimpiyatlarına hazırlanan 3 öğrencinin günlere göre çözdüğü soru sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Hangi öğrenciler 2 günde eşit miktarda soru çözmüştür? Grafiği incelediğimizde arkadaşlar Aysun'un birinci gün yani cumartesi de pazarda 120'şer soru çözdüğünü görüyoruz. Eşit sayıda soru çözmüş yani. Başka eşit sayıda soru çözen öğrencimiz var mı? Yok. O zaman yalnızca Aysun, yani cevabımız A şıkkı gelir. Matematik olimpiyatlarına hazırlanan 3 öğrencinin günlere göre çözdüğü soru sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Pazar günü hangi öğrenciler eşit sayıda soru çözmüştür? Şimdi pazar günü arkadaşlar kiminle kim eşit sayıda soru çözmüş? Şu öğrenciler, yani Aysun'la Ender. Cevabımız buradan C seçeneği gelir. Matematik olimpiyatlarına hazırlanan 3 öğrencinin günlere göre çözdüğü soru sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Ender'in pazar günü çözdüğü soru sayısı cumartesi günü çözdüğü soru sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi cumartesi günü çözdüğü soru sayısı arkadaşlar 160. Pazar günü çözdüğü soru sayısı ise 120. 160 sayısının yüzde kaçı 120'ye eşittir? Soru bu şekilde gelmiş arkadaşlar. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. İkisini de 20'ye bölelim. 8'e 5. Daha sonra arkadaşlar 5'i karşıya atalım. Buradan 8x eşittir 600 gelir. Her tarafı 8'e bölersek 60'ın içinde 8 kaç kere var? 7 kere var. 4 artar. 40'ın içinde 8 5 kere var. Buradan x'in %75 olduğunu görüyoruz. Cevabımız D seçeneği gelir. Yukarıda verilen grafikte bir bilgisayar şirketinin yıllara göre bilgisayar satış miktarları görülmektedir. Grafikte verilenlere göre 4 yılda toplam kaç adet bilgisayar satılmıştır? Hemen toplayalım arkadaşlar. 2000 yılında 20.000 bilgisayar satılmış. Daha sonra 2005 yılında 15.000 bilgisayar satılmış.
2010 yılında 10.000 bilgisayar satılmış arkadaşlar ve 2015 yılında 30.000 bilgisayar satılmış. Hepsini toplayalım. Toplamda 75.000 bilgisayar satıldığını görüyoruz. Cevabımız buradan C seçeneği gelir. Verilen grafikte bir bilgisayar şirketinin yıllara göre bilgisayar satış miktarı görülmektedir. En az ve en çok bilgisayar satılan yıllarda satılan bilgisayar sayılarının farkı kaçtır? En çok 2015 yılında 30.000 bilgisayar satılmış arkadaşlar. En az 2010 yılında 10.000 bilgisayar satılmış. Aradaki fark isteniyor bizden. Buradan cevabımız 20.000'e eşit olur. Yani A seçeneği gelir.